Demek buradaydın.
Can Bey.
Hı. Kaçma, kaçma. Nereye gidiyorsun?
Sizin ne işiniz var burada?
Ben sorgulanmam bitsin diye uğraşıyorum aslında. Sonra zaten kaçıracağım seni.
Siz hep bu şekilde net misiniz mesela?
Sen hep bu kadar karışık mısın mesela?
Ben soru sormayacağım daha fazla. Yani kafamda netleşti her şey. Ee, kaçırmakla ilgili lütfen konuşmayalım, olur mu? Lütfen.
Sanem artık kaçamazsın. Yani dün geceden sonra ikimizin de geleceği yer burası.
Burası.
Burası, burası. Sanem artık kaçma ne olur. Artık kaçamak sorular da sorma lütfen. Direkt sormak istediğin asıl soruyu sor. Ya da sorma, ben anlatayım.
Aa Can Bey, C C fotoğraf makinesini unutmuş. Ben hemen götüreyim onu.
Bekliyorum ben burada.